Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile ve Arena oynuyoruz. Hızlı konuştuğuma bakmayın. Bugün aşırı hızlı geçti arkadaşlar ya, saat 21 yani 27. Aşırı hızlı geçiyor saat arkadaşlar. Hayat çok hızlı geçiyor. Vallahi arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. 2 hafta sonra arkadaşlar bir düğün var. Herkesi çağırıyorum. Bakın bu videoda duyurum var.
Point for the red.
Herkes gelsin arkadaşlar düğüne. Gelmeyenleri döveriz. Ona göre adam olacaksınız. Uf. Evet arkadaşlar, yani arkadaşlar düğüne gelmeyi unutmayın. Hareketini yaptık. Ah be. Görüyor musun? Bir maymun zıplayışı. Ama yani harbiden bize de yani alkış. Kaç tane kişi sana sıkıyor kardeşim. Oh yani.
Watch out!
Adamlar kanımı hem de kanımı. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak. Lan. Lan gidin. Of. Of. Ben burada pusu kuracağım. Adam ol lan. Adam ol. Oha. Ama elinde MK7 mutant var. Ben ne yapayım? Bu en sevmediğim silahlardan biri. Arkadaşlar.
Watch out!
Yani en sevmediğim silahlarından biri. Çıkacak mı kardeşim hani? Müslümanız yani kardeşim. Hani daha adam olacaksınız ya. Hı. Evet. Adam beni adam yaptı ama kendisi adam değil.
For the red team. Watch out! Watch out!
Bak. Sen çok konuşmaya başladın ha.
Watch out!
Allah.
Blue team doesn't have a lot of time left.
Ya elime ayarlar çıktı ama ben ne yapayım?
Ya yeter lan. Oo. Oh ya, bu ne ya? Oh ya. Ya bütün kilimi çaldınız. Abi adamlar bütün kilimi çalıyor ya. Adamlara bütün puanı ben kazandırdım. Baksana.
Watch out!
Baksana bu seri, bu teker teker çıkıyor.
Watch out! Marked a location.
Ben ne yapayım? Adam yere yatmış. Baksana işte.
Marked a location.
Nasıl kalsın ben?
Nice shot.
Allah'a şükür. Kardeşim. Bugün ölecektin herhalde yani.
Cover me.
O ip adama bir tane vurdum.
Watch out!
Bayıldı. Allah, burada birisi var.
No mercy.
Hayır. Ah be, arkamdan sıktılar. Oğlum adam P92'ye geçmiş. Kaçın. Oy. K98 çabuk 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 çabuk. Ah. Oğlum bunların hepsi P92'ye geçti. Anneciğim. Ya. Ah be. Şu uf var ya. Tam karnından vurduk. Neyse. Ama kaybettik. Oğlum 4'e 3 ama hile var zaten. Ne yapayım? Bizim şeylere ayrılmış. Arkadaşlar ya Minecraft videosu çekmeye çalışıyorum ben, şu yüzüme değil. Yani Minecraft videosu çekmeye çalışıyorum ben ama başarısız olduk. APK'da yükledik ama başarısız bir şekilde geri dönüyoruz. Zaten hayatta bir şey başarılı geçse yani şaşacağız zaten. Arkadaşlar kutularımı göstereyim. Çok aşırı az kutum var yani. Bak alt 15 tane şundan. Bir tane de şundan var. Hemen şöyle göstereyim. Bir tanecik. Çok az. Arkadaşlar Mehmet bunu açmasın diye hemen açıyor zaten, hiçbir şey çıkmayacağı açık. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Tamam, boş ver. Bir dakika, buna girme, buna. Abicim ben buna girmek istemiyordum. <laughs> Adamların şeyini görüyor musun? Bak bir tane bebekle bir tane şey var. Sağ üstte. Bak bir tanesi de terörist. Bir tanesi melek. Melek değil de vay gansız. Şaka şaka. Hayırdır lan? Zamanında askerdik. Şaka lan şaka.
Yok Mehmetçik.
Team match, let's go.
Abartmasak. Oha! Kardeşim hani biz insanız, biz neyiz ya? Biz uzaylı mıyız? Şu anda bir uzaylılık yaptınız mesela. Uy, şey çıkmış, kaç.
Reloading.
Ah be. E yani ama. Abarttılar bunlar da he. Ama sıkma tuşuna basamadım bu arada. Hile vardı zaten. Şu el adam adam savaşacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, mermi değiştiriyorum. Şimdi gel lan. Uy, tam adamı öldürmüşüm var ya. Biz skarla şimdi sen yanmışım sen. Ya adam şansına tüküreyim. Uf. Scar ve HS. Mükemmel bir arkadaş. Allah! Benim yerimde. Ma burada biz varız. Oy! Of of of. Adam selam merhabalar yaptı. E kardeşim telefonu anasını sattınız. Ben korktum. Hayır. Gelme. Of. Ya ama hep de kill çalarsınız zaten.
Marked a location.
Hiç adi değiller zaten. Ki bu aralar zaten hiç dahil olanlar. Anneciğim, anneciğim gelme. Anneciğim gelme.
Yani. Uf. O adam 2'ye 1. 2'ye 1 bu arada. Buradan benim ne kadar pro olduğumu anlayın. Ey oy. Uf uf. Bir vuruyorsunuz var. Bir oraya tararım şimdi. Hiç kimse de yokmuş. Belki birisi şansa gelir diye yaptım. Vay vay var. Orada birisi var. Pusun. Uf. Leş gibi mermim. Güzel VSS. Hayır. Ah be, beni taradı. Beni taradı. Uy. Abi bir adama bir HS'lemişim. Aman. Aman aman. Bugün çayda çırağı ilan ediyorum. Oy ama sen oraya saklanmışsın. Yok ya, ben senin yerini bilmiyor mu sanki?
Red team doesn't have a lot of time left.
Yok ya. Ha, yokmuş zaten. Oğlum telefon kasıyor benim. Yani adam 2 saattir peşinde dolaşıyor, mermi bitti bu sefer.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Benim şansıma tüküreyim diyoruz. Tara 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 tara. Tara tara. Oğlum bizim herkes burada sağdan şey yapacaklar. Ben acil o tarafa gideyim. Belki pusu kurarlar.
Killing spree for the blue team!
Güzel, bizimki tavaya geçti.
Blue team victory.
Ya tam adamı bulmuştum. Ah be. Olamadık. Arkadaşlar bir arena daha oynayalım. Evet arkadaşlar, yanımıza yabancı biri katıldı. Sakın buraları görmediniz kesinlikle. Neyse arkadaşlar, işte şuradan arena eğitimine giriyoruz. Buradan hazıra basıyoruz. Az önceki bir inşallah siyasetçiler yoktur. Amin. Diyoruz arkadaşlar. Sam'da da arkadaşlar biri bir şey yapıyor. Söylemem. 500 trilyon karşılığında.
Evet, şu M4'ü seçiyoruz. Una yeter, Allah gözünü doyursun diyoruz. Şaka şaka.
Team match. Let's go.
Şuna 4x tak. M4'ü al aga. Bir tane daha bombe. Al sana bombe. Bizim adımız eskiden bombeciydi arkadaşlar. Biz eskiden bombeciydik. Şöyle gördüğünüz gibi.
First point for the red team.
Şuradan bir adam görsem. Adamın kanını emerim. Birisi çıkarsa var ya. Kardeşim şuradan çekilir misin? Hı. Adam oluyor öyle. Şuraya vuracağım da neyse. Tamam, buradan birisi gelmiyor. Şurada. Hı. Adam atak yapıyor. Ben de adama tersten. Aa, güzel. Birinci leş. Geliyorlar. Uy. Uy, adam kilini çaldım, kilini çaldım. Orada bir şey var. Ortada silah var, silah var, silah. Yine bir AVM var. AVM 5 tane, güzel, daha fazla mermisi. Çabuk çabuk çabuk. İnsan var mı?
Killing spree for the blue team.
İnsan olduğuna gerek açacağız. Keşke bombam olsaydı ya. Flash bombasını da boşuna harcadık bu arada. Hadi biri gelir mi? O sırada ben de arkadaşlar dansımı yapacağım. Şurada dans yapalım. Bir dakika, şurada dans yapak ya biraz. Hoppa hadi. Hadi bakayım. Düğün gecesi. Düğün gecesi. Evet, mükemmel. Bir de şunu yapalım. Of yes malamine. Mükemmel. Of yes malatino. Oh yeah. Bomba geldi. Oğlum düğün mü çekiyoruz burada? Of yes malatino malamine. Evet arkadaşlar. Şarkımı söyledik. Yine mi AVM ya? Bıktım artık. Allah'a şükür. Birisinin M249 var. Allah. Kardeşim niye 5 saattir adam arıyorum? Çık lan yiyorsa. Yiyorsa çık.
Abart. Ben de oraya bomba atarım. Eskiden benim ismim Bombacı Mülayim'di arkadaşlar. Şuraya sen şuraya bir yesen.
Killing spree for the red team.
Şimdi baba kapıyı kapat. Arkadaşlar az önce ne dediğimizi galiba duydunuz ya da duymadınız. Neyse buradan adam nerede? Bombacı bom. Allah. Allah gözümüzü doyursun. Karşı. Bir bom. Oy. Adam artık ne oluyor?
The red team is in the lead.
Hayır. Uy. Adam bir HS atmışım. Bomba attık. Hadi. Güm. E kardeşim ya 2'ye 1. Hani.
Enemy down!
Uf. Abi ne? Yiyorsa lan yiyorsa hadi. Ben oraya bomba atmaz mıyım? Şöyle şöyle. Tamam. Hop. Şöyle, şöyle. Hop. Atamadık ama. Orada galiba birisi yokmuş. Aa var var var.
No mercy!
Arkadaşım vurabilirsin ama beni asla. Nerede o? Kardeşim solunda insan oldu, ben nereden bileyim ya?
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killing spree for the red team.
Bu sefer UMP var mı lan burada? UMP. S12K var lan. S12K alacağım. Adamı bombeleyeceğim. Uf. Var tam karnına tam göbeğinden vurdum göbek. Oy. Sana düşmeyeyim. Sana bir halay çekerim görürsün ha. Şu halay olsun bir dakika. Of yes Martinho malamina.
Expired!
Ay adam ol.
Reloading!
Adam olacaksınız.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win.
E kardeşim hani Allah gözünü doyursun.
Uf. Buraya kesin bomba atacak, kaç. Buraya bomba atacak. Çabuk kaç. Ya bu sefer de M249'la geldi. Hayır. Hazır. Hazır ol. Hücum. Hazır. Allah. Ah be. Lan geber lan. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, bir saniye sürüyor bu istediklerim. Arkadaşlar videoyu paylaşmayı unutmayın. Ne olur paylaşın çünkü kaç gündür video gelmiyor. Video konusu bulamıyorum. Artık video çekmek de bayağı zorlaştı yani. Sadece PUBG Mobile videoda çekebilirim. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Keyfinize bakın. Bay bay.